Protokolün kıymetli üyeleri ve sevgili Ayvalıklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Mesut Ergin konuşuyor.
Kıymetli misafirlerimiz, hemşerilerimiz, sevgili zeytin dostlarımız, Ayvalık'ın bereketli topraklarında barışın ve ölümsüzlüğün simgesi olan zeytin ağaçlarının gölgesinde Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat ve Turizm Festivali'nin 20.sinde buluşmanın tarifsiz mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz kentimize, bu kadim topraklara, bu coşkuya hoş geldiniz diyorum. Bugün burada sadece bir hasadı kutlamıyoruz. Biz yüzyıllardır bu topraklarda kök salmış bir kültürün, emeğin ve barışın şölenini kutluyoruz. Zeytin yalnızca bir ürün değildir. Zeytin Ayvalık'ın kimliğidir, karakteridir, varoluş sebebidir. Burada nefes alan herkesin belleğinde bir zeytin ağacının gölgesi vardır. Çocukluğumuzun oyunları, soframızın bereketi, büyüklerimizin duaları hep o gölgenin altında yeşermiştir. Ayvalık'ın taş evleri, sokakları, denizi elbette güzeldir. Ama Ayvalık'ı asıl Ayvalık yapan, binlerce yıldır dimdik ayakta duran, sabırla meyve veren zeytin ağaçlarıdır. Onlar bize geçmişimizi anlatır, köklerimizi hatırlatır. Geleceğe dair umutlarımızı besler. Bir zeytin ağacına baktığınızda sadece gövdesini görmezsiniz. Dedelerimizin alın terini, ninelerimizin dualarını, emeği, sabrı ve sürekliliği görürsünüz. Bugün kentimize konuk olan misafirlerimizle aynı sofrada buluşuyoruz. Zeytin ağacı nasıl ki gövdesiyle dallarını dünyanın dört yanına uzatıyorsa, biz de Ayvalık'tan dünyaya dostluk, barış ve bereket mesajı veriyoruz. Değerli konuklar, burada Temmuz ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen Zeytin Kanunu'na değinmeden geçmek istemiyorum. Biz Ayvalıklılar binlerce yıldır bu topraklarda zeytin ağacının gölgesinde büyüdük. Zeytin bizim kimliğimizdir, geçmişimizdir, kültürümüzdür. Bugün Zeytin Kanunu'nda yapılmak istenen her değişiklik yalnızca bir kanun maddesi değildir. Bu toprakların geleceğine, çocuklarımızın mirasına uzanan bir eldir. Zeytine dokunulursa doğaya, emeğe, kültüre dokunulur. Bu yüzden çağrımız nettir. Zeytini koruyalım, toprağa, doğaya ve emeğe sahip çıkalım diyoruz.
Zeytin aynı zamanda bize doğayı, çevreyi, sürdürülebilirliği hatırlatır. Bu topraklar, bu ağaçlar, bu deniz bize emanettir. Bizler sadece bir festival düzenlemiyoruz. Aynı zamanda bir bilinci uyandırıyoruz. Bu festivalin kahramanları üreticilerimizdir. Zeytinliklerinde alın teriyle, sabırla, sevgiyle çalışan bir damla zeytinyağı için günlerce, haftalarca emek veren çiftçilerimizdir. Onların emeği olmasa sofralarımıza bereket gelmezdi. Bugün burada onlara huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve elbette zeytin sadece ekonomimizin değil, aynı zamanda kültürümüzün de ayrılmaz bir parçasıdır. Türkülerimizde, şiirlerimizde, masallarımızda, hatta dualarımızda zeytinin izini görürsünüz. Zeytinyağıyla yoğrulan yemeklerimiz sadece midemizi değil, ruhumuzu da besler. Ayvalık mutfağını dünyaya tanıtan da işte bu altın sıvıdır. Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat Festivali bir şenlikten çok daha fazlasıdır. Bu festival geçmişle gelecek arasında bir köprüdür. Atalarımızın mirasını yaşatırken çocuklarımızın geleceğini de güvence altına aldığımız bir buluşmadır. Burada atölyeler, söyleşiler, konserler, sergiler düzenlenecektir. Ama hepsinden önemlisi burada ortak bir bilinç ve ortak bir değer yaşatılıyor. Biliyoruz ki Ayvalık'ın zeytinliklerinden yükselen bu değer artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın ortak mirasıdır. UNESCO'ya aday olan bu kültürel zenginlik tüm insanlığın ortak sofrasına taşınan bir berekettir. Değerli konuklar, biz bu festivalde şarkılar söylerken, soframıza zeytinyağı koyarken bu bereketin kolay gelmediğini unutmayalım. Her damla yağda üreticimizin emeği, köylümüzün alın teri, toprağımızın direnci vardır. İşte o nedenle bu festival yalnızca bir şenlik değil, aynı zamanda bir direnişin festivalidir. Biz zeytinin gölgesinde büyüyen çocukların torunlarıyız. Biz kökleri bu topraklara kazılıp yüzyıllara meydan okuyan ağaçların mirasçılarıyız. Ve biz gelecek nesillere tertemiz bir doğa, bereketli bir toprak, yeşil bir dünya bırakmakla sorumluyuz. Zeytin varsa hayat vardır. Zeytin varsa umut vardır. Zeytin varsa gelecek vardır. Bugün burada hasat edilen sadece zeytin değildir. Bugün burada hasat edilen umut, dostluk ve barıştır. Gelin hep birlikte bu topraklardan yükselen barışın dilini, kardeşliğin sesini çoğaltalım. Sözlerime son verirken emeğiyle, alın teriyle, sabrıyla bu festivalin gerçekleşmesini sağlayan tüm paydaşlara, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a, maddi ve manevi katkı veren herkese teşekkür ediyorum.